Konya Yaylapınar Kaş Mahallesi'nde bu kalabalık. Neyi bekliyor bu kalabalık? Ne bekliyor?
Burada düğünümüz var.
Gelin bekliyor, gelin. Gelin.
Gelin almaya gideceğiz. Gelin getirip geleceğiz. Düğünümüz var.
Gelin almaya gidiyoruz da biz niye böyle sarmaş dolaş gidiyoruz?
Evet. Arkadaşız da onunla.
Hadi be.
<laughs> Evet.
Sen kaça kaç yaptın askerliği dayı?
82 yaptım.
Beni hatırlama. Bölük çavuşunum ben senin ya. Sen amma yaşlar dayı.
<laughs>
Vay çökmüşsün sen ya.
Tabii çok güzel.
Neydi adın?
Ali Karaca.
Sümüklü Ali.
<laughs>
Affedersin bir kenef nöbetinde hır hır. Hatırladın mı? Hatırladın mı?
Hatırladım.
Ya ben sana ya hakkını helal et ya. 3-5 nöbeti yazmıştım ben sana değil mi?
Helal olsun. Evet. Evet.
Vay Ali'm benim be. Amma. Sen ne zaman büyüdün böyle gelin melin.
Ya oğlanlar büyüdü.
Vay Ali'm. Vallahi işte hayat böyle sürprizlerle dolu.
<laughs>
İnsan asker arkadaşıyla karşılaşıyor. O biraz geç gitti, geldi. E biz de hayat bize biraz hoyrat davranmadı. Tabii sen bu kıraç topraklarda
Tabii tabii. Tabii ezildik. <laughs>
ilk defa gelin alıyorsun değil mi?
İlk defa gelin alıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Allah razı olsun.
Var mı bir heyecan?
Tabii ilk heyecan olur ama bir de heyecanla sevinci çok.
Ahali de sabırsız. Hadi. Gelin arabası mı?
Gelin arabası.
Gelin. Kaç model bu?
Bu <laughs> 68 model bu.
Hadi be.
Ha.
İyi bakmış ama ya kendine.
De bakıyor elbette tabii.
Çok sağlam kaportası maportası.
Evet. Canım yeniler gibi dökük değil mi?
Emin misin 68 model olduğunu?
Evet. 68 model bunu.
Vallahi.
Yeniler ne olacak? Yeniler hepsi gelip geçiyor.
Yalnız gelin arabasında cimri davranmışım be.
Yo yo. Bu
İnan bu dizelden daha az yakar.
özümüze dönerek.
Öyle mi?
Özümüze dönerek.
Ben size gelin arabasını bir tanıtı vereyim. Ahan da gelin arabası. Gelin arabasını kısaca tanıtayım size. Gelin arabasının pek çok faydası var. Bir kere gelin taşır. İki, tarlanız tapanınız varsa bu bazen kaçmış buradan. İşte bağ bahçeyi gübreler. Hiçbir gelin arabası da bağınızı bahçenizi bu kadar natural yolda gübrelemez. Güçlü sayılmaz bu gelin arabası. Aşağı yukarı yaklaşık bir beygir gücünde. Sanıyorum 100 kilometrede de işte 1-1,5 litreye yakın arpa yiyor. Öyle fazla bir masrafı yok. Süsü de çok güzel olmuş be. 68 model olmuş.
Yani tabii olacak. Bunlar da az filan bu.
İyi uğraşmışsınız be vallahi billahi ya. Gelin arabalarına havlu bağlanır ya. O da unutulmamış yani.
Evet.
Ahan da bu gelin arabasında da bir havlu var. Gelin arabası mutlu mu mutsuz mu o konuda hiçbir fikrimiz yok. Ama süs 10 numara, her taraf çiçeklenmiş. Rahat. Amortisörleri gördüğünüz gibi hakikaten ölmez ölmez, sapasağlam.
Ölmez. Ölmez.
Arkada yazı var mı? Şiddetle merak ettiğimiz bir konu ve ta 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 tan olmaz mı? Sümeyye miydi kızımızın adı?
Sıtıka.
Sıddıka. Sıddıka ve Musa evleniyoruz, mutluyuz.
Musa.
Her gelin arabasının arkasında şu yalanlar söylenir yani. Buyurun kız almaya gidiyoruz.
Kimse fayton beklemiyordu galiba. Merhabayın ahali. Kına buradaydı değil mi dün akşam?
Kına buradaydı.
Eyvallah.
Şoray hemşerim hoş geldin.
Hoş bulduk dayım benim.
Nasılsın?
Eyvallah. Alalım mı? Gidelim alalım kızı.
Alalım.
Para var değil mi yanında?
Çocuklarımızın için hepsi vardır.
Sesin çıkmıyor sesin.
Ya, çocuklarımızın hepsi var.
Dilin tutuldu dilin dilin.
Var.
Ali abicim benim. Hadi bakalım. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Siz kızımızın amcasısınız.
Ben kızın amcasıyım.
Kuşak sizin elinizde.
Evet.
Birader nerede?
Birader aşağıda rahatsız.
Rahatsız mı?
He, biraz rahatsız.
Geçmiş şey. Hayırdır?
Hayır bir şey yok, öyle biraz kırgın.
Kıza mı üzüldü?
O kıza gideceğine üzülüyor. İşte biraz baygınlık geçiriyor. İşte kıza üzülüyor. He.
Baygınlık geçiriyor.
Eskiden vardı, babası öldüğünde bir tutuldu.
Aynı şey mi oldu şimdi?
Aynı şey oluyor diye korkuyoruz.
Gelin buradan gidemiyor. Önünde yalı kazığı dikilmiş de.
Ben onlara gerekeni yaptım.
Onlara yaptın.
Yaptım.
Benimle bir alakası yok. Aha gelin gidebiliyor musun? Yürüyebiliyor musun?
Giderim.
Şu an yürüyebilir misin?
Hayır.
Yürüyem. Niye?
Önümde engelsiniz.
Yalı kazığı dikiliyor önünde. Önündeki engeli bir kaldıralım bakalım Ali Bey. Heh bak işte böyle lep demeden leblebi anlamıyor mu? Düğün sahipleri. He?
Sahte
Yok canım, sahte para taşımaz da. Bunun büyükleri de var be Ali abi. Bu şimdi ağlar.
Ağlamaz ağlamaz.
Ağlar ağlar.
Ağlamaz.
Yalnız kalmış bu.
Yok ağlar ağlar.
Bak nasıl. Hay Allah. Şunu bir bütünleyelim ya.
Babası.
Efendim,
Dediler ki fenalaştı baba.
mutluluğumdan, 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 mutluluğumdan.
Baygınlık geçirdi dediler. Bizim yüreğimiz el vermez ona. Bak az önce sarıldın etti. Ne güzel telli duvaklı gelin oluyor. Şanlı şöhretli gelin oluyor. Artık dünür oluyorsunuz. Hısım oluyorsunuz.
Kardeşim,
Akraba oluyorsunuz.
evet. Kardeşim, sevgiliyiz.
Amin. Amin.
Evet.
Bir fena olmuşsun, biz illa bir görelim dedik.
Çok teşekkür ederim.
Dediler yok o buraya çıkmayacak dediler. Yok dedik.
Teşekkür ederim.
Dirayetlidir dedik bizim abimiz.
Teşekkür ederim.
Faytona daha önce bindiniz mi siz gelin hanım?
Hiç bilmemiştim.
Ömrü hayatında ilk defa faytona mı biniyorsun?
Evet.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Gelin arabası olarak bunu hayal etmiş miydin?
Aklımın ucundan geçmemişti.
Geçmedi aklının ucundan ama demek ki kayınpederin aklının ucundan geçmiş.
Evet.
Sürpriz mi oldu senin için?
Evet, benim için sürpriz oldu.
Süsünü beğendin mi süsünü? Bak bayrağını da eksik etmedik orada. Arkadaki yazıyı okudun mu?
Teşekkür ederim. Hayır, okumadım.
Evlendik mutluyuz yazıyor. Gelin arabalarının arkasına yazar ya.
Evet.
Ve son model bir araba mı düşünmüştün sen?
Hayır.
Ama bak atasözü de gerçekleşmiş oldu. Neydi atasözü?
Gelin ata binmiş ya nasip demiş.
Seninki biraz daha zengin iş oldu. Gelin faytona binmiş. Ya nasip demiş. Havadar ama değil mi?
Evet.
Hı? Sizin adetlerde damat olmuyor mu gelin arabasında?
Olmaz.
Evde bekliyor.
Evet, evde bekler.
Senin işin zor. Zor kızım, adam daha ilk günden, daha düğün günü ağırlığını koyuyor yani. Ben gitmem diyor ayağına diyor ya. Evde beklerim diyor yani. Gelmesini ister miydin?
Adetlere uymak daha iyidir.
Adeti tercih ediyorsun.
Evet.
O da var da ne bileyim böyle faytonda ferah favur açık havada şöyle bir 40 yılın başı bir fayton sefası yapsaydınız be. Gelin hanım be.
Nasip. Nasip.
Düğünden sonra artık inşallah.
İnşallah.
Siz daha önce bindiniz mi faytona?
Bilmedim ilk defa.
İlk mi oluyor? O da gelin hanımın şansının mı oluyor?
Evet.
Biraz dağıldı mı hava evden uzaklaşınca?
Dağıldı.
Dağıldı değil mi? Sen şimdi annem babam üzülüyor diye üzülmeye kalkma da yeni bir hayata başlıyorsun. Güler yüzle başla inşallah, oldu mu?
İnşallah.
Bizim ne işimiz var abi gelin arabasında ya? Tamam, fayton mayton. Kızın en mutlu gününde en özel araçta biz gelmişiz görümceler gibi. Hiç sevmezdim öyle gelin arabasını doldururlar tıktım tıkış. Bir de öyle bir şey vardır arabalarda, biliyor musun?
Ne? Ne gibi?
Gelin hariç 8 kişi daha vardır gelin arabasında. Faytona bari sığmıyorlar, o anlamda da rahatsın, şanslısın.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kainatı yoktan var eden, içerisindeki binlerce nimeti eşrefi mahluk olarak nitelendirdiği, biz insanlara arz eden Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Ya Rabbel Alemin, şu anda ilan edilen bu nikah akdini sağlam, emin ve mübarek kıl. Bu iki kardeşimizin kalplerine sevgi, aşkı ve muhabbeti ihsan eyle. Muhtemelen kalplerinde var olabilecek kin, nefret, fitne, fesadı kökünden imha eyle. Ya Rabbel Alemin, Hazreti Adem ile Hazreti Havva, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice, Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın kalplerini yumuşatıp sevgi yumağı haline getirip bütünleştirdiğin gibi bu iki kardeşimizin kalplerini de birbirlerine karşı yumuşatıp sevgi yumağı haline getirip bütünleşmelerini nasip eyle ya Rabbi. Güzelliklerin fethi için, kötülüklerin defi için, bu iki kardeşimizin mutluluğu için, Allah rızası için El Fatiha.
Damatçım, ufak bir kaçırma. Sen ne amması. Koçum, şimdi boşa sarılıyorsa kaçırdılar damadı.
Damadı ben kaçırdım zaten.
Sen mi kaçırdın ciddi ciddi?
Ben kaçırdım zaten. <laughs> Gönlünü zor yaptık zaten damadın ya.
Geldik buraya, damat yok.
Vazgeçti bir an, rızasını aldık, sonra tekrar geri getirdik kendisini.
Neden vazgeçti?
Evlenmekten vazgeçti.
Dur! Aa, sak kıpraşma lan arabadan. Canım, aslanım benim.
Evet.
Ben zaten bunun akıllı bir çocuk. Vallahi ilk görüşte de kanım ısınmıştı. Nikah kıyıldı mı?
Nikah kıyıldı.
Şimdi mi aklın başına gelsen de?
Vallahi ne bileyim bilmiyorum ki ya. Bir anda
Nikah memuru sana sordu ya. Kendi rızanla hiçbir baskı altında kalmadan evlenmeye kabul. Evet diye bağırdın ya orada. Bir de bağırmışındır sen.
Ama ayağıma bastılar da ondan evet dedik yani.
Ya diye bağırılır ayağına bastığı zaman. Evet diye bağırılmaz ki.
Abi canım neyse.
Ya, bitmiş, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nikah akdi imza yapıldı yani.
Yapıldı.
Resmi nikahlı karın. Abi yap.
Evet, resmi nikah.
Bu saatten sonra benim bile yapabilecek bir şeyim yok. İnan elimden bir şey gelse ya sultanlığına geri döndürmek isterdim seni.
Vallahi.
O gül gibi bekarlığına da ne mübarek ezan saati inecek gelin. Vallahi şimdi ezanı Muhammedi okunuyor. Kardeş, mutluluklar dileriz.
Sağ ol, teşekkürler.
Allah mesut bahtiyar etsin. Anneciğim gelinin hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Allah.
Silah arkadaşım, hayırlı uğurlu olsun gelinin.
Allah razı olsun.
Gelini arabadan kim indirir?
Annesi indirir.
Annesi?
Kayınvalidesi indirir.
Yok annesi. İyi dedin, iyi dedin.
Annesi, annesi indirir.
Ne kayınvalidesiymiş? Annesi artık. Buyur annem. Buyur.
Gelin indirmelik istiyor.
Acele etsin, damat vazgeçmek üzereydi. Zor ikna ettik çocuğu. Her an vazgeçmeye hazır zaten. Gözleri fıldır fıldır olmuş çocuğun. Ne istiyormuş gelin indirmelik?
Ne verirlerse.
Ha böyle efendi olsun. Ne isterler? Ne vermeyi düşünüyorsunuz annem?
Bilezik takacağım.
Görebilir miyiz bileziği? İyi ya, ben ne inmiyorum o zaman ya? Güzel. İnmiyor. İndirmelik istiyor. İndirmelik. Bilezik takacak halimiz yok herhalde. İlk defa inanamayacağın, kulaklarına inanamayacağın bir şey söyleyeceğim sana. İnanamayacağım. Bu çok. Duydun mu bunu daha önce? Bunu daha önce. Fazla bile be dayım benim be. Bu bile fazla be. Mutluluklar diliyoruz kardeş. Darısı senin başına.
İnşallah.
Kardeş dön bakayım sen.
Evet.
Dön hele dön.
Dur bir dakika.
Dur.
Evet.
Darısı senin başına inşallah dedi.
Evet.
Geldi mi senin evlilik çağı?
Geldi.
Öyle mi?
Evet.
Söyle oğlum babana.
Söyledim. Abin
Sırada ben varım.
Bu da mı birader?
Evet.
Canım sırada ilk önce ben varım.
İkinci.
Hadi be.
Evet.
Allah kolaylık versin. 3, 6, 9 aşağı yukarı eski parayla 100 milyar. Kolay gelsin Ali dayı. Abi asker arkadaşım asker arkadaş ayağına. Koltuk moltuk bir şey demesin bizim Ali Onbaşı'ya. Bizi ufak ufak tabii Eyüp'cüğüm fazla oyalanmadan canım. Yaylana hadi canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.